Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün nasıl facecam çerçevesi yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce dosya deyip yeni diyoruz ve piksel, piksel ve buraya piksel iç yapıyoruz arkadaşlar. Özellikle bunları unutmayalım. Sonra buraya gelip 1200'e 720 72 yapıyorsunuz ve buraya transparan yapıyorsunuz. Yani PNG kameramızın boyutu açılıyor. Şimdi arkadaşlar dikdörtgen aracımıza gelip bir katmanı böyle uçtan alıyoruz ve çekiyoruz. Gördüğünüz gibi katmanımızın içi dolu. Buradan renk aracımızdan gelip bir tane renk seçiyoruz arkadaşlar. Şu gökkuşağı güzel. Bunu böyle büyütüyorum. Ve facecam'in çerçevesi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar silgi aracımıza gelip sihirli silgi aracı deyip ortasını kaldırabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar dikdörtgen 1'e gelip kontrol ekliyorsunuz. İç gölge, iç ışıma, saten, renk kaplama, degrade istiyorsanız ben istemiyorum. Desen kaplama da istemiyorum. Dış ışıma ve gölgeyi hepsini full yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben full yap alalım, dur. Şöyle paraziti 0 yapın. Böyle facecam çerçevesi oluyor arkadaşlar. Mesela nasıl desem, bir tane oyun arka planı bulalım. Şuradan Google'umuzu açalım. Yani arkadaşlar şunu da unutmayın. Mesela Facecam'de yazı olmasını istiyorsanız T, yani yazı aracınızı seçip yazı boyutunuzu büyütüp benim hep kullandığım bir yazı şeyi var, yazıyorsunuz. Mesela ben DarneS TV yazıyorum. Bunun boyutunu ayarlıyorum arkadaşlar özellikle. Şöyle. Sonra tamam deyip yön tuşlarımla yönünü ayarlamaya çalışacağım. Bir dakika arkadaşlar. CTRL T yapıp şöyle yön tuşunu. Tamam. Sonra yazımızın rengini değiştirelim arkadaşlar. Şöyle seçelim yazımızı. Mesela şöyle mavi bir şey olsun. Böyle güzel bir renk seçin. Benim gibi böyle. Yani kırmızı olabilir ama oraya göre bir renk seçin. Ben stillere gelip buradan Mesela bu güzel gözüküyor. Bu yazıyı seçiyorum arkadaşlar. Sonra bir tane de kontur ekledim üstüne şöyle. Tamam diyorum ve facecam çerçevemi böylelikle yapmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar Minecraft yazalım ve görsellere geçelim. Bakalım öyle. Mesela arkadaşlar şunu alalım şöyle. Atalım. Sonra buradan image deyip şuraya çekelim. Buradan facecam, Allah. Bu resme büyük oluyor ama arkadaşlar öyle yapabiliyorsunuz. Böyle facecam çerçevesi yapılıyor. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Yani böyle sıra sıra atmayı düşünüyorum eğitim videoları. Böyle beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bay bay.